Şimdi benden fıkra duymayı seviyorsunuz muhtemelen ama size bir tane fıkra anlatacağım. Hem ders çıkaracağız hem de birileri ders çıkaracak. Biz fıkramızı anlatmaya başlayalım. Fıkramız Ali Baba ve Kırk Haramiler. Ben şimdi size Ali Baba ve Kırk Haramiler'in enteresan bir fıkrasını anlatacağım. Bir gün bir kervan kurulmuş. Kervan o güne kadar görülen en büyük kervan. İçinde altınlar, kumaşlar, ipekler, inciler, her şey var. Halılar, testiler, ne bulursa var. Adam o kadar büyük bir kervan kurmuş ki bu kervanı korumak için koruma tutmak istiyor. İşte fedailer tutmak istiyor. Sonunda gidiyor fedai tutacak. Tabii bu kervana en az yüz tane ki fedai tutması lazım. Gidiyor araştırıyor. Diyor ki işte kaç lira alırsınız, ne alırsınız? Onlar diyor ki işte fedai başı bir altın alırız ve yüz tane fedai koyarız. Bir başka yere gidiyor. Biz de yüz kişi geliriz en az diyorlar. İşte biz iki altın alırız, iki yüz altın. Derken hangisini tutayım, onu mu tutayım, bunu mu tutayım, bu kervanı korusun diye düşünürken bir yere geliyor. Oradaki adamlar diyor ki ya ne yapmaya çalışıyorsun sen, bu kervanı nasıl koruyacaksın? İşte diyor ben fedai tutacağım en az yüz tane. Fedai yüz tane tutacağını Ali Baba'yı tutsana diyorlar. Adam bir an şaşırıyor, şoka giriyor. Diyor ki o meşhur Ali Baba, hani masallara konu olan, efsanelere konu olan Ali Baba burada mı ki diyor. Evet diyorlar, bak şu ileride oturan, uzakta oturan ağacın dibindeki adam Ali Baba'dır. Tabii adam çok mutlu, seviniyor. Koskoca meşhur efsanelerdeki, masallardaki Ali Baba orada oturuyor. Koşa koşa yanına gidiyor. Ali Baba, Ali Baba diyor, ben bir kervan yaptım. Bu kervanı senin korumanı istiyorum. Çünkü haramiler var ileride. Lütfen gel beni koru. Adam da diyor ki bin altın isterim. Diyor ki ya Ali Baba yüz tane adam tutacağım. En fazla iki yüz altın istediler ama sen tek başına bin tane altın istiyorsun. Bin altını ben sana vereceğim, biraz çok değil mi diyor. Ali Baba bir geriniyor. Diyor ki öyle deme, bak ben Ali Baba'yım. Ben meşhur Ali Baba'yım. Benden herkes korkar. İstiyorsan benim fiyatım bu deyince adam düşünüyor düşünüyor. Diyor ki doğru. Ben bile duydum. Herkes korkar Ali Baba'dan. O zaman diyor ben bin altını vereyim, Ali Baba'yı tutayım. Kervan yola çıkıyor. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün ne hırsız var ne bir şey var. Artık varacağı yere gelmiş, otuz beş kırk gün geçmiş. İşte kırkıncı gün tam varacakları şehre gelecekleri sırada kırk haramiler kervanın farkına varıyorlar. Tepelerde saklanıyorlar ve gece kervana baskın yapacaklar. Haramiler gece olunca saldırıyor, kervanı yağmalamaya başlıyorlar. İşte kadınlara el koyuyorlar, altınları yağmalıyorlar, ipek kumaşlar havalarda uçuşuyor, halılar malılar derken Şimdi bir tuhaflık var. Hayatlarında bu kadar büyük bir hazine taşıyan kervan görmemişler. Kırk haramilerin başı diyor ki kervancıya, ya diyor kervancı sen nasıl bir adamsın? Böyle bir hazine görmedik biz. İçeride bir tane bile koruman yok deyince o da başı öne eğik diyor ki ya öyle deme. Ben Ali Baba'yı tuttum. Deyince haramiler adını duyup kırk harami yerlere yatıyorlar, saklanıyorlar falan ama ortada Ali Baba yok. Tekrar kalkıyorlar. Diyorlar ki kervancıya bak kervancı başı bizle alay etme. Sen Ali Baba'yı tuttuysan Ali Baba nerede? Bak diyor şu ağacın altında horul horul uyuyan adam Ali Baba'dır deyince bunlar yine yavaş yavaş Ali Baba'nın yanına bir adım, iki adım, üç adım, beş adım diyerek yaklaşıyorlar. Ama Ali Baba'dan hala ses yok. Ali Baba uyuyor. Sonunda bakıyorlar gerçekten Ali Baba uyuyor. Sonunda kervancı başının aklına enteresan bir şey geliyor. Diyor ki madem bu Ali Baba, madem bu hala uyanmadı, biz kervanı yağmaladık, buna öyle bir ders verelim, öyle bir ders verelim ki diyorlar, bir daha Ali Babalık yapmasın. Ne yapalım diye birbirleriyle konuştuklarında ki haramilerin başı şöyle diyor. Hadi diyor biz buna tecavüz edelim tek tek. Bunun üzerine haramiler tek tek birinci harami, ikinci harami, üçüncü harami derken Ali Baba'ya tecavüz ediyorlar. Ali Baba mı ne yapıyor? Sağdan sola dönüyor, soldan sağa dönüyor. Bir harami geliyor sola dönüyor, on sekizinci harami, on dokuzuncu harami geldiğinde öteki tarafa dönüyor. Sonra bu sefer ters tarafa dönüyor. yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz beş, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk harami olunca Ali Baba hey diyor, çekiyor kılıcını, bütün haramileri tek tek öldürüyor. Tek tek öldürüyor ve kasılıyor. Bunun üzerine kervan sahibinin yanına geliyor. Diyor ki bak gördün mü? Nasıl kırk haramileri öldürdüm deyince kervan sahibi meşhur sözünü söylemiş. Demiş ki al paraları, şimdi söylemeyeyim küfür edip git demiş. Ali Baba demiş ki ya ne istiyorsun ya, kırk haraminin kırkını da öldürdüm. Ve sen beni bu kervan muhafızını kovuyorsun demiş. İşte o zaman çok güzel bir söz söylemiş. Ulan demiş Ali Baba her zaman demiş kırk harami mi gelecek? Ya otuz dokuz harami gelse ne olacaktı? İşte talebelerim buradan ne ders çıkaracağız? Tabii bu fıkra biraz böyle müstehcen şeyler içeriyor ama siz bunun manasına bakın. Bizim devletimizi bir o tarafa çeviriyorlar, bir bu tarafa çeviriyorlar. Bir o tarafa çeviriyorlar, bir bu tarafa çeviriyorlar. Bu arada ne kadar geri zekalı varsa hesapta savunduğunu zannediyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunlar bir de akademik akademik insanlar. Şimdi bunları söylemeyecek miyiz yani? Şimdi bir de birini getirmişler. Yani bir şey de demeyeyim. Ee, şöyle bir şeyler oluyor be güzel. Şimdi ben söylemek istemiyorum. İsim isim vermeyelim ki. İsim verirsek ayıp olur. Tanıdığımız da insanlar. Yani dış işlerinin öyle bir politikası var kardeşim.
Ya hangi ülkeye giderse hepsinde bir başarısızlık var. Hangi ülkeyle temas kuruyoruz bir başarısızlık var. Şimdi sonra da bunu söyleyince de ne olur? Bu sefer gönül koyuyorlar, üzülüyorlar. Ama insanlar gönül koysan olur, koymasan olur. Ya şimdi Suriye politikan El Fatiha olmuş. Ee, Azerbaycan senin bayraklarını yarıya indirmiş. Ermenistan'la he dedin, hü dedin bir şey olmadı. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs dedin, hadi oluyor bilmem ne dedin, olmadı bir şey. Yunanistan keza öyle. Avrupa Birliği'ne gireceksin dedin, olmadı. Şimdi olmuyor. Olmayınca bizim artık kral çıplak dememiz lazım. Hani bu önemli bir şey. Yani sayın ahbabımız demeyelim de tanıdığımız, sevdiğimiz biridir bu Ahmet Davutoğlu. Ama iyi Dışişleri Bakanı değilsin yani Sayın Ahmet Davutoğlu. Tamam, Türkiye bazı şeyleri planlamayabilir ama bazı şeyler de olmaz. Bu arada bir müddet sonra e, muhtemelen Sayın Başbakan başbakanlığını bırakacak ve e, yeni bir başbakan seçilecek. Daha önce hepinize anlattığım gibi genelde Türkiye'nin bütün başbakanları, bütün demeyelim de birkaç istisna hariç Dışişleri Bakanlarından seçilir. E, şu anda da hükümette olan iki tane Dışişleri Bakanı var. Bir tanesi Ahmet Davutoğlu, bir tanesi Ali Babacan. E bunlardan bir tanesi muhtemelen olacaktır. Başka isimler de gelse her seferinde böyle olur. Nitekim biliyorsunuz Abdullah Gül de daha önce Dışişleri Bakanı'ydı. Mesut Yılmaz da öyle olmuştu. İşte Tansu Çiller de böyle olmuştu. Genelde teamül böyledir. Ahmet Davutoğlu mu olur, Ali Babacan mı olur? Benim size tavsiyem Ahmet Davutoğlu üzerinde yoğunlaşmanızdır. Neden derseniz çünkü Ahmet Davutoğlu'nun iki tane avantajı vardır. Bir tanesi, bir tane çocuğunu, kızını çok da güzel bir evlilik yapmıştır. Ülker ailesiyle evlendirmiştir. Bir tane çocuğunu da Dursun Topçu Bey'in oğluyla evlendirmiştir. O da çok düzgün ve çok iyi bir ailedir. Ama olayın da bir de şöyle bir şeyi vardır. Yani <laughs> iki tane Türkiye'nin en zengin ilk onuna yirmisine girecek aileyle evlendirirsen tabii biraz böyle herkes eşittir ama bazıları daha eşittir gibi olabilir. O açıdan talep edelim. Bak Ahmet Davutoğlu'nun üzerinde biraz daha durmanızda fayda var. E, iyi bir insandır. Delikanlı adamdır Ahmet Davutoğlu. Milliyetçi bir adamdır. Ama yani bir kişiyle olacak iş değil. Yani Türkiye'nin dışişleri politikası kötü yani. İnşallah bunu daha sonra ayarlarız. Çünkü biz filmi biz hazırlamıyoruz. Bir yerlerde senaryo çiziliyor. Ne yapılıyor? Deniyor ki bize, hatırlarsanız daha önceki sohbetimizde bunu yapmıştık. Efendim sınırlar mı kaldı bu devirde? Tabii Türkiye'deki nüfus casusları bunu özellikle pompalıyordu. Sınır mı kaldı efendim bugün? İşte mayınları temizleyelim. İşte efendim bu mayınları temizleyelim ama bu mayınları İsrail şirketi temizlesin. Efendim o da yetmez. Bu İsrail <laughs> şirketini hadi mecliste oylayalım. Yok güvenliğini şu sağlasın, bu sağlasın dediler. Bak ne oluyor? E geçmeyen insan kalmadı. Yani neredeyse beş yüz bin, bir milyon kişi geçti. iki milyon olacak diyorlar bu. Ee, Irak'ta da aynı şekilde. Gelen gidiyor, giden gidiyor. Mesela silahlı kuvvetler oraya bir şey kazıyım istiyor. Yani bir güvenlik hattı çekeyim veya bir tünel yapayım, ya bir mesafe koyayım diyor. Bak onun için bile kıyametler kopuyor. Demek ki bu olayı bugünkü bugünkü yaşananları önceden biz tasarlamamışız. O halde ne yapmak lazım? Ha, size bir başka tavsiyem de şu.
Yine de her şey iyiye gitmeye başlıyor. Yani yine de daha güzele doğru gitmeye başlıyor. Özellikle emin olun buna, şu Aytunç Altındal'ın şehadetinden sonra bir ay kadar sonra başlayan bu operasyonların sonu kötü değildir. Yani operasyonların sonunda iyi şeyler olacağına inanıyorum ben. Ya da şunu anlayacaklar. Yani Türkiye'nin kırk haramiler tarafından yağmalanamayacağını, Türkiye'nin başındaki insanların da Ali Baba gibi olmadığını ve burasının Türkiye olduğunu geçilemeyeceğini, Türklerin Turan savaş taktiğinin ruhlarına işlediğini, bazen kayıp yapıyor gibi yapıp sonra düşmanını sarabileceğini muhakkak kafir öğrenecek. Burası Türkiye, buradan çıkış yok.